Oy benim sevdiceğimden olur mu böyle keder? O sürmene yaylası da on beş doktora bedel. O sürmene yaylası da on beş doktora bedel. Şu kadırga yaylası da on beş doktora bedel. Trabzon'un feneri de iki yana döneyim. Geldi ordu vapuru da limana mı yeneyim? Geldi ordu vapuru da İstanbul'a gideyim. Geldi ordu vapuru da limana mı yeneyim? Geldi ordu vapuru da İstanbul'a gideyim. Hanımlar, hanım kardeşlerim, ben öyle fuzuli türkü yazmam, havayı koklayan adamım. Onun için şimdi size bu kardeşinizden bir tavsiye. Ne oluyorsa kırktan sonra oluyor, kocalarımıza sahip çıkın, ben karışmam. Ben anlamadım. Ben söylüyorum, evet. Hazır mıyız? Herkes biliyor kendine yazdı, yok ulan. Sıcak. Benim adım çıkmış. Sizi öyle bir oynatacağım ki. Öyle bir oynatacağım ki. Evet.
Seni benim belimden alamaz yedi cihan. Oy seni benim belimden alamaz yedi cihan. Ateşten gömlek gibi yaktın beni Aslı. Ateşten gömlek gibi yaktın beni Aslı. Yaptım sana kafayı, yaptım sana bay. Senin için terk ettim kısım akrabayı. Ne olur kesme benden selamı merhabayı. Gelirken açtım takama, Karadeniz arkam. Gelirken açtım takama, Karadeniz arkam. İsmimin üç harfini yazdırdım plakama. Kadının üç harfini yazdırdım plakama. Yaptım sana kafayı, yaptım sana bay. Senin için terk ettim kısmı akrabayı. Ne olur kesme ben selam merhaba. Teşekkürler. Efendim bu alkışlarınızı bir defa daha saz ustalarıma rica edeyim. Elinize sağlık arkadaşlar. Yine bu alanda sesimizi kulaklarınıza kadar duyurmaya çalışan Trabzon'un en mükemmel ses teknisyeni dostlarımı da bir alkışlayın lütfen. Elinize sağlık arkadaşlar. Size bir sevda hikayemden bahsedeceğim, sonra harekete geçeceğim. Hazır mıyız? Yaşandı bitti. Hadi bakalım. Sen maçkaya gel. Sen iyi misin Ekrem? Ne?
Gönül yarası.
Ha? Azerbaycanlı dostlar mı var burada? Kardeşlerimiz var burada. Nerede Azerbaycan? Gittiler mi?
Gönül yarası. Gönül yarası.
Azerbaycan'la şakam yok. Destanım da var. Anamı da ağlattılar. Mahkemeye bile verdiler beni. Şeyler evi taraf. Havaya havaya.
Yeni sevdam maçkalı, oldu bana sevdalı. Yeni sevdam maçkalı, oldu bana sevdalı. Kurban olsun yoluna kız türkücü delikanlı. Giyerim ayakkabımı üstünü fırçalarım. Ben o kızı almasam kendimi parçalarım. Sarı sarı saçları, geçelim yürü. Maçkanın güzel kızı Kadıköy'de duruyor. Onun güzellikleri de düşürdü beni aşka. Alacağım kız seni de Bursa'da hep başka. Alacağım kız seni tanımam senden başka. Sarıldı boğazıma, dedi beni bırakma. Allah'ını seversen başka kızlara bakma. Dedim öyle konuşma, uslup karıncalandı. Boyun büktü ağladı da yüreğim parçalandı. Boyun büktü ağladı, ciğerim parçalandı. Nasıl bir sevda? Nasıl bir... Ben de sarıldım ona, okşadım saçlarını, çıkardım mendilimi, sildim yaşlarımı, taktım onu koluma, oradan uzaklaştım. O gün akşama kadar Belgrad'da dolaştım. O gün akşama kadar Belgrad'da dolaştım.
Sevdik uşaklar sevdik, o beni ben de onu, dedi buluşacağız bir daha hafta sonu, sana da olalı, oldum Türkiye yazarı, İpin adı çekiyorum cumartesi pazarı, İpin adı çekiyorum cumartesi pazarı. Şimdi, şimdi hazırlık maçları oldu. Trabzon'u dediler ki, <laughs> ulan var ya bu Abdullah Hoca hep tehlikede bak. Trabzon'u nasıl saklamış? Akşam Sivasspor'a patladı. Sivas'ın başkanı da kardeşimdir ama kusura bakmasın. Trabzonsporluyum, ne yapayım? Hoşuma gitti. Sevgili dostlar, hazır mıyız? Hazır, hazır mıyız? Nereye hazır mıyız? Ulan Trabzon'a geleceksin de horonsuz buradan gidebilir misin? Horonun başkenti bu Trabzon. Tabii, her zaman söylerim. Horon, milli horon, ülkemizi temsil eden Akçaabat Milli Horonu'dur, Trabzon'dur. Yani Beşik'tir. Bunu her zaman her yerde söylerim. Göğsümü gere gere. Şimdi, oy benim sevdiceğimden olur mu böyle keder? Olsun bende yaylası da on beş doktora bedel. Olsun bende yaylası da on beş doktora bedel. Şu Kadırga yaylası da on beş doktora bedel.